Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine Actros'umuz var. Ve Actros'la karlı yollarda bir test yapacağız. İşte fren testleri, bakalım yokuşlarda çıkabiliyor mu falan filan yani işte bildiğiniz araç testleri. <laughs> O zaman videomuza geçelim. Geçen sefer biliyorsunuz para yatırıp, oyuna para yatırıp bir Actros aldım. Ve Actros'u zaten bir videosunu çekmiştim. Şimdiki videoda ise karlı yollara gideceğiz sizlerle. Bakalım Actros'un karlı yollardaki performansı nasıl olacak? Bunun <laughs> oğlum egzozdan, oğlum ateş çıkacak neredeyse lan, egzoz yanacak. <laughs> Çok yüksek devreye çıkarınca öyle oluyor bak. Bağıra bağıra çıkıyorlar. Baya baya da duman atıyor ha. İşte bakalım nasıl olacak, Actros nasıl yapacak yollarda. Beraber sizlerle göreceğiz arkadaşlar. Yollar efsane yollar çünkü full karlı. Gideceğimiz yolun sonuna kadar kar var. Geçen sefer bu yolun başına gelmiştim. Bu yolun başına bitirmiştim ama dorse vardı. Bu sefer dorse falan da yok. Sadece ve sadece Actros var. Şuranın keşke içi de güzel olsaydı çok iyi olurdu. Dışı kadar içi de güzel olaydı çok çok iyi olurdu. Ama umarım o da yapılır. İçi de umarım çok güzel hale gelir. Çünkü dışı harbiden çok iyi. Onu söyleyeyim yani. Dışı güzel. Dışı çok güzel. O zaman yolumuza çıkalım yavaştan yani. Bakalım kayacak mı? Ne yapacak? Birazdan göreceğiz beraber. Bak bakayım kayıyor mu? Bak. Evet, çok fazla da kaymıyor yani. Ya oyunda bu tarz şeylerin olması bence çok hoş. Farklı farklı harita olarak bulunuyor. Mesela bölge bölge bulunuyor. Bir haritada bölge bölge bulunuyor. Car Parking Multiplayer'da biliyorsunuz işte oynamışsanız bir bölge karanlık oluyor, bir bölge şey oluyor falan filan ya. Aynı mantık. Aynı harita üzerinde farklı farklı yerler var. Gittiğinizde görüyorsunuz zaten. İşte demin mesela başladığımız yerde herhangi bir kar falan yoktu. Burada görmüş olduğunuz gibi kar yani. Her yer kar içinde. Bakalım nasıl duruyor. İyi. Güzel duruyor ya. <laughs> Zincir falan da takmadık. Bak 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 bak. Dur artık oğlum. Dur. <laughs> Tabii karlı alan olduğu için durması biraz daha güçleşiyor. Bakalım aşağı inerim biraz daha. Biraz daha yokuş aşağı buralar. Bakalım bu fren nasıl? Evet. El freninden daha iyi. Çıkalım bakalım şurayı.
Herhangi bir kayma falan da yok sanırım. Yavrum benim be. Bas bas bas. Şunun gelişe bak, gelişe. Lan. Kar yağmaya başladı. <laughs> Kar yağmaya başladı annem orada. Görmüş olduğunuz gibi. Ne oldu oğlum? Fırtına çıktı lan birdenbire. Baksana abi. Ha, sadece bir yerde yağıyor. O bölümde yağıyor sadece sanırım. Çünkü bak şu anda durdu mesela. Ha bak orada yağmaya devam ediyor sanırım. Evet, orada yağmaya devam ediyor. Bas abi, bas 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 bas. Çık yokuşu. Bunlar senin için çocuk oyuncağı ya. Actros kendine gel. <laughs> Evet, burada bayağı bir yokuş iniş varmış. Lan lan lan. Uçacağız şimdi. Bas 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 bas. Yokuş aşağı bile tırı uçuruyorum ya. <laughs> Ama harbiden güzel yerler ya. Güzel bir harita. İnşallah yokuşta kalmayız. Haritaya bir bakalım. Ha, daha var, tamam. Yolun sonuna kadar biraz daha var. Biraz daha ters yaparız yani. Fren, ne bileyim, gaz. Bas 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 bas. Uçurayım seni biraz. Bas aslanım bas. <laughs> Bas yavrum bas. Ne gidiyor be. Ama biraz daha bu hızla gidersek uçacağız aşağı. Az kaldı. <laughs> Vay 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 vay. Bayağı bir aşağı doğru iniş var şimdi. Dur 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 dur. Yalnız iyi durdu ha. Harbiden iyi durdu yani yokuşun üzerinde. Bir de buzlu falan olmasına rağmen. Bakalım geri viteste ne yapacak? Şu anda geri vitesi aldım. Ve tam gaz gidiyor. Niye geri vitese aldığımda gidemedi geri? Bak bak yandı. Lastikler yandı yandı. Basın bir daha. Abi gitmiyor geri. Çıkamadı geriye. Harbiden yokuşta geri geri çıkamadı. Bak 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 yaktı yaktı.
Biraz basıyorsun hemen duruyor la. Hadi aslanım sen çıkarsın geri geri ya. Nedir ki? Yalnız şu anda şanzıman falan bize baya baya küfür ediyor. Avare dişlisi şu anda bize sövüyor. <laughs> Geri dişlisi yani. Harbiden gitmiyor. Biraz oynamaya niyeti var ama. Neyse. <laughs> Hadi hadi ileri doğru bas bari. Geri geri çıktırdım da sana neyse. <laughs> Bas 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 bas. Yokuş var ileride biraz. Bakalım burada geri geri gelip ileri aldığımda ne yapacaksın? Alayım şimdi geriye. Gel geri geri. Ha şimdi ileri alacağım. Bakalım çıkabileceğim mi? Yok. Şu anda tam durdurmadık ya. Ondan olabilir. Bak şimdi çıkar. Ha, evet. Tam durdurmadık çünkü. Demin tam durdurdum. Yine çıkmadı. Şimdi nasıl basıp çıkıyor? Evet, şehre de gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Actros'un kardaki performansını incelemiş bulunuyoruz. Siz değerli izleyicilerin de yorumlar kısmında belirtmesini rica ediyorum arkadaşlar. Nasıl buldunuz performansını? Hoşunuza gitti mi oyundaki Actros? Gitmedi mi? Gitmediyse neden? Gittiyse neden? <laughs> Bunları da yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Yakın zamanda TikTok'ta canlı yayınlara başlayacağım. TikTok'ta beni takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında TikTok linkini bırakacağım. Orada takip edin. Canlı yayınlar yapacağız sizlerle. Hadi hoşça kalın.